Merhaba, ben Didem Veryeri Yelken Biçer, mimarım. Aile şirketimiz Veryeri İnşaat'tan dolayı inşaatlar içerisinde büyüdüm. Ee, mimarlığa olan ilgim küçüklüğümden başladı diyebilirim. Orada bana kalırsa bir tohum atıldı benim içime. Üniversite zamanı geldiğinde ise benim tek tercihim mimarlık okumaktı. Bunun için de İstanbul'u tercih ettim. İstanbul'da mimarlık eğitimimi aldım. Ardından bir lisans eğitim bittiğinde daha bir öğrenme açlığım devam ediyordu. Sonra Paris'e gittim. Paris'te yüksek lisansımı mimari tasarım üzerine yaptım. İzmir'e geri dönüşümün esas sebebi ise iki bin dört yılından beri Çeşme Alaçatı bölgesinde inşaat yapan aile şirketimizde çalışmak için gelmiştim. Benim için çok büyük bir fırsat olduğunu düşünüyordum. Çünkü hem villa yapıyoruz hem kişiye özel inşaatlar yapılıyor ve burada bir parçası olmak istedim bunun. Biz bu eve başlarken ev sahibiyle beraber üzerinde durduğumuz bir şey vardı. O da bir tane Alaçatı evi isteniyor ve yazlık evi olarak kullanılacak bir Alaçatı evi. Amacı ne? Yazlık kullanılıyor, pratik olması, fonksiyonel olması, kolay açılıp kolay kolay kolayca kapanması. Kışın gelinebilir, yazın gelinebilir ama sonuçta istediğimiz biz burada çok fazla uğraşmayalım. Ee, Alaçatı'da olduğumuz için Alaçatı'nın belirli mimari kuralları, yönetmelikleri var ve buna uymamız gerekiyordu. Alaçatı'nın kullanılması, kiremitlerin kullanılması, taşın kullanılması, ahşabın kullanılması gibi ki çeşitli gereklilikleri var. Bunları göz önünde bulunarak e, geleneksel mimaride bir ev oluşturduk. E, evin içerisine geldiğimizde ise bu geleneksel mimariye bağlı kalarak ve oradan aldığımız öğeleri her alanda kullanmayı hedefledik. E, etrafta zaten göreceğiniz evin zemin katını ve duvarlarını kullandığımız taş, doğal taş, Alaçatı'dan çıkan bir taş. Ee, çıktığında yumuşak olan bir taş. Bu da kolay işlenmesine sebep oluyor. İşlendikçe, duvarlara yapıldıkça e, güneşin, e, havanın ve de yağmurun etkisiyle taş sertleşmeye başlıyor ve başkalaşmaya başlıyor. Bununla uyumlu olarak ahşap malzememiz var. Bu ahşap malzemesi ise çam olarak seçtik. Bu çamda da esas burada hedeflediğimiz şey çamın güzel yaşlanmasıydı. Dolayısıyla natürel bırakarak, natürel bir cila uygulayarak bütün evdeki ahşap aksamları da e, natürel bıraktık. Üçüncü malzeme olarak da traverten malzemesini kullandık. Zeminlerde ve evin iç mekanlarında, duvarlarında görebileceğimiz malzeme traverten malzemesi. Farklı doku ve yüzey seçeneklerini kullanarak burada üç malzemenin birbiriyle olan dengesini kullanmaya çalıştık.
Zaten üç malzemenin dengesi bir araya geldiğinde siz de fark ediyor olacaksınız. Daha sakin bir ev ortaya çıkıyor. Daha krem tonlarında, daha e, bohem diyebileceğim bir tarz ortaya çıkıyor. Burası evimizin girişi. E, küçük bir avludan giriyoruz eve. Eski Alaçatı evleri gibi aslında. Bu bina e, yeni yapılmasına rağmen biz burada bu dokuyu kullanmak istedik. Burada yapmak istediğimiz yine taş dokusuyla uyumlu ama sakin bir şekilde farklı bir renk buraya katmak istemiştik. Burada evi hem bu girişin e, özelliği küçük bir avlu olması ama aynı zamanda buraya geldiğinizde işte ev sahibinin motoru var, işte çeşitli aksesuarları oluyor ve de eve girişi birazcık daha e, özel kılıyor. Eve girdiğimiz anda bizi bir merdiven karşılıyor. Evin normal taş, e, ahşap ve doğal dokusunu kontrast olabilecek bir beton merdiven oluşturduk biz burada. Eve girdiğimizde bu merdiven hem bize farklı bir his veriyor ve hem de iki mekanı birbirinden ayırıyor. Yaşama alanı ve mutfak alanı ikisi birbirinden ayrı. Ama bir yandan da birlikteler, bir separatör görevi görüyor. Mutfak alanındayken bütün evin ucuna kadar, havuza kadar algılayabiliyoruz. Mutfağa geldiğimizde ev sahibiyle üzerinde durduğumuz yegane nokta pratik olmasıydı. Çünkü kullanımın basit olması gerekiyor burada. Burada e, olabildiğince beyaz, sakin bir şey kullandık, sakin bir ahşap malzeme kullandık. Üstünde ise yakılmış graniti tercih ettik. Bu da güzel bir kontrast oluşturduğunu düşündüm. E, çünkü burada zeminde kullandığımız travertenle beraber tekrar onu tekrar etmek yerine başka bir doğal malzeme ama farklı bir renk verebilecek bir malzeme olarak yakılmış graniti tercih ettik. Mutfak aslında bir tek bir duvardan oluşuyor. Önünde bir tane ayrıca bir tezgah alanı oluşturduk. Bu tezgah alanı hem mutfak e, malzeme hazırlama olarak kullanılabilecek hem de bir puf veya bir bar sandalyesiyle yemek yeme alanı olarak kullanılmasını amaçladık. Mutfağın pencereleri yola bakıyor. Yola baktığı için biz burada perde kullanmak istemedik. E, kepenklerle biz bunu kapatmak istedik. Eğer istediğimiz zaman, eğer bir mahremiyet istediğimiz zaman kepenklerin olması, diğer türlü yola bakılmasının hem ışığın içeri güzel alınmasını hem de içeriden de kepenk dokusunu görmemizi sağlıyor.
E, kepenk dokusuyla beraber zaten pencerelerin üzerinde göreceğiniz ahşap lentolar var ve onlarla uyumlu olarak açık raflar yaptık. Ve bunları bir şekilde evde devam ettirmek adına yukarıda tavanda göreceğiniz e, mutfaktan başlayan ve salona kadar giden e, ahşap mertekler yaptık. Ve salonumuza geçiş yaptık. Aslında çok uzun bir geçiş olmadı. Küçük bir alan olduğumuz için. Yani bu evin aslında metrekaresi, zemin metrekaresi yetmiş beş metrekare. Salon ve mutfak alanı toplamda elli metrekareden oluşuyor. Küçük bir alan ama dediğim gibi fonksiyonel ve pratik olması hedeflendi. Buradaki salon alanında da çok fazla eşyayla boğmak istemedik. Bir tane büyük üçlü koltuk ve karşısında bir şömine, bir televizyon alanı, küçük bir yaşam alanı. Kışın geldiğinizde oturabileceğiniz, dinlenebileceğiniz sakin bir alan. Ama zaten burasının esas amacı yazlık ev olduğu için dışarıda vakit geçirilmesi ve orada daha fazla alanların olmasını hedefledik. Burada salon, mutfaktan gelen merteklerimizi görüyoruz ve bu ahşap dokuyu tekrarlamayı hissediyoruz. Aynı zamanda şöminenin üzerinde de yine aynı meşe renginde ahşabımız var. Onun dışında her şey daha olabildiğince beyaz, doğal renklerde ve sakin olmasını hedeflendi. Onun dışında ev sahibinin e, ev sahibine ait olan e, tablolarımız var ve aynı zamanda küçük el emeği e, antika ürünlerini biz burada sergiledik. Misafirler için ayarladığımız bir oda burası ve aynı zamanda terasa açılıyor. Alanımız küçük olduğu için olabildiğince ufak alanları da misafirlere ayırmak istedik burada. Buraya geldiğimizde bütün duvarlar evin geri kalanından farklı olarak iç mekanda taş duvar olarak kullanıldı. Bu dokuyla beraber yine dengelemesi açısından yatak başını ahşap ve dolabını ahşap olarak düzenledik. Bunların hepsi meşe, meşe ahşabı üzerinden gitti. Duvarda ise bir şekilde renk vermek adına ev sahibinin şapka koleksiyonundan şapkaları kullandık. Evin ana yatak odasına geldiğimizde genelde oluşturduğumuz konsepti burada da devam ettirmek istedik. Olabildiğince sade, fonksiyonel ve pratik. Yine buradan o şekilde gidiyoruz. Aslında alanlar küçük olmasına rağmen tavan yüksekliği dört metreye kadar bulduğu için alanlar daha ferah ve büyük hissettiriyor. Burada da aynı şekilde o yüksekliği kullanarak e, tavandan sarkan bir aydınlatma kullandık. Bütün mobilyalar, yatak başları özel imal edildi.
E, ve aydınlatmaları da özel imal ettik. Buradaki pirinç e, abajurlarımız da özel imalatımız. E, odada bir tane resim kullanmak istedik. Çünkü hani birazcık renk vermesi için, her şey olduğunca sakin olduğunda birazcık buradaki sanat eserini ortaya koyacak, bir de odaya renk verecek bir şey düşündük. Bu oda e, genel olarak bu şekilde daha sakin bir oda ve daha kullanışlı amaçlı bir oda ve aynı şekilde terasa ve havuz olduğu kısma bakıyor. Bu odanın e, kendi giyinme odası ve banyosu mevcut. Diğer odaların oda olduğu gibi hepsi master bedroom olarak tasarlandı. Cumbalı yatak odasına geldiğimizde ise burada evin geri kalanında olduğu gibi yine sakin tonlar tercih ettik. Burada bir farklılık olarak birazcık daha otantik birkaç parça kullanmaya çalıştık. İşte cumba ile beraber birlikte gidecek farklı desenler, farklı dokular kullanmak istedik. Ee, küçük değişiklikler de olsa ben o farklılıkları kullanmayı seviyorum. İşte mesela dolabın kapağındaki gayet standart bir şekilde düz giderken kulplarının değişik olması, onlar her şekilde bir farklılık veriyor ve de güzellik, bir nüans kattığını düşünüyorum. Ee, aynı zamanda abajur ve tepeden aldığımız aydınlatmalar da aynı şekilde farklılık verdi. Ee, buradaki yatak örtüsü ve e, kulplar ve yastıkların hepsi Zara Home'dan. Yazlık ev olarak kullanıldığı için burası bir tane ana oturma alanımız var. Bu oturma alanını sabit olarak düzenledik. Çünkü zaten evin alanı, evin iç alanı çok büyük olmadığı için mobilyaları içeri koyma, dışarı çıkartma ve alan kaplamasını istemediğimiz için sabit bir oturma alanı ve üzerinde minderleriyle bir düzen oluşturduk. Biz bunu Alaçatı evlerinde çok fazla uyguluyoruz. Çünkü hem pratik oluyor hem de görsel olarak çok yakışıyor e, bu bahçelere. Burada da taş dokusuyla beraber güzel gitmesi için be, beyaz tuğladan sıvalı ve boyalı bir yüzeyli bir e, oturma alanı düşündük. Onun dışında yeme, ana bir yemek alanımız var. Bu ana yemek alanında ise e, büyük bir masa, hoş sohbetlerin olacağı ve evin bütün geneline hakim bir masamız var. Bu masa üzerinde e, Akyaka'dan aldığımız, e, getirttiğimiz iki tane büyük hasır Aydınlatmamız var. Bununla uyumlu olması için aynı büyüklükte birazcık daha farklı boyutlarda olan bir tane lambader olarak kullandığımız aydınlatmamız da havuz başında duruyor. Yemek masasının üzerindeki pergole alanı benim en sevdiğim alanlardan bir tanesi. Çünkü e, burada evin hem doğal dokusuna hem de etrafa uyacak bir şekilde ahşap biz bunu tercih ettik. Ama standart olarak kiremitli tam kapalı bir alan yapmak yerine kuzey cephesi olduğu için biz burada bu pergolenin üzerini kargıyla kapattık. Ve bu kargıyla kapatırken bize bir sebep verdi ve bir şekilde bir uyum sağladık. Yan taraftaki komşuyla olan aramızdaki duvarın üzerine de aynı şekilde kargılar yapıp bir şekilde hem uyum yaptık hem de bir şekilde mahremiyeti sağlamaya çalıştık. Ee, burada sevdiğim başka şeylerden bir tanesi ise e, evde bahçeye bir duş koymak istedik. Bu e, duşu koyarken de nasıl yapabiliriz? İşte sabit bir ünite mi alalım? Bir şekilde işte tekne duşları gibi gizli bir şey mi yapalım diye düşünürken e, bir tane telefon direğini kullandık. Telefon direğini kesip arkasına işte boru hattı çekip ucuna bir tane duş başlığı koyarak bir düzen kurguladık. Bu bana kalırsa yani çok tatlı duruyor evin geri kalanında çünkü çok anlaşılmıyor, bir tane ağaç dikilmiş gibi dursa da bitkilerin arasında ama o bir duş aslında. E, altında da küçük çakıllarla bir duş alanı oluşturdu. Zaten bahçe çok küçük olduğu için büyük bir alan buna harcamak istemedik. E, bunun dışında Alaçatı bölgesinde yaz döneminde elektrikler kesilebiliyor. Jeneratör koymak istedik ve bir tane toprak altı depo yaptık betondan. Jeneratörü de onun içine koyduk. Ama tabii ki de jeneratörlerin şöyle bir şeyi var. Hava alması lazım. E, mazotla çalışıyor falan. Bu tür sıkıntıları olduğu için de üç başlı gemi e, havalandırma sistemleri gibi bir şey kullanmak istedik. Hani çünkü standart bir havalık kullansak güzel durmayacak. Bahçenin bütünlüğüne aykırı duracak. O yüzden sanki özellikle orada öyle bir şey yapılmışçasına bir denge yapmak istedik. Evde işte ortada bir tane yuka ağacımız var. Bu yuka ağacı hem yemek alanıyla terası birazcık bölüyor hem de güzel bir yeşillik veriyor. Onun dışında saksılarımızda kaktüslerimiz var. Bu kaktüsler e, güneşi çok seviyorlar e, ve hani az bakım istiyorlar ve kendi kendilerine çok güzel büyüyebiliyorlar. E, havuz alanına geldiğimizde e, aslında burada ev sahibinin önermesiyle bir şey yaptık. E, havuz küçük bir havuz ama orada bir tane ayna kullandık havuzun bitimine ve hem havuzun içindeyken güzel bir his oluşturuyor hem de güzel bir yansıma yapıyor. Akşamüstü çok keyifli oluyor.